Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle yeni skinim videosuyla karşınızdayım. Videoma geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoma like atmayı, Discord adresime de gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk partla karşınızdayım. Bugünkü video konum arkadaşlar yeni skinim. Video konuma geçmeden önce hatırlatmam gereken bir şey var arkadaşlar. Ee, beş yüz abone geçtik. Beni destekleyen herkese cidden çok teşekkür ederim. Hedefim bin abone arkadaşlar. İnşallah yakın bir sürede bin abone oluruz. Şöyle de hızlı bir şekilde ortaya gitmek istiyorum. Aa, az kalsın düşüyordum bu arada. Evet, gel buraya kardeşim. Evet, bu da öldü. Şu e, chestleri hızlı bir şekilde açacağım. Sonra yavaştan konuma gireceğim arkadaşlar. Evet, hızlı bir şekilde açalım. Diamond set olalım hemen. Kardeşim sen de gel. Kaçma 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 kaçma. Uf, kaçma işte, gel şuraya gel. Arkadaşlar bugünkü video konum yeni skinim arkadaşlar. Ben size şöyle bu arada yeni skinimi göstereyim. Oha, adam ölmemiş. Arkadaşlar adam ölmemiş. Arkadaşlar yeni skinim bu. Bayağı havli arkadaşlar. Cidden bayağı havli duruyor. Beğendiyseniz video like atmayı unutmayın bu arada. Şöyle yeniden setlerimizi giyelim. Evet, oyunda üç kişi kaldı. Şu üç kişi de kesim arkadaşlar. İkinci partımıza geçelim. Gel buraya gel, kaçma kaçma kardeşim benim. Gel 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 gel, kaçma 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 kaçma. Evet, bu da öldü. Son bir kişi kaldı. Aa, ölmedim yoksa. Why? Arkadaşlar bunlar niye ölmüyor? Herkes God Bridge falan mı yapıyor? Ne oluyor? Why? Neyse, ortaya adam gelmiş. Şu adamı keseyim. Kardeşim gel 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 gel. Hop, bu da öldü. Bu arada arkadaşlar bu videoyu iki yüz like bekliyorum. Haberiniz olsun. Bu adam niye bu kadar çok uğraştırıyor? Evet. Evet arkadaşlar, ikinci partimize geçelim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu partta ise biraz skin hakkında bahsedeceğim. Bu arada arkadaşlar bu skin yapan Ekin arkadaşıma teşekkürlerimi yolluyorum. Zaten şu an o bu videoyu izliyor. Chestlerimi açayım. Hemen adamları öldürmeye gideyim arkadaşlar. Gel, evet, clean up. Oo, adam pro çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz ya. Pro. Adam elle kesti arkadaşlar. Görüyorsunuz işte. Bunu gerektirir pro olmak. Kardeşim önündeyim.
Aa arkadaşlar ben buna kıyamam. Vay. Neyse arkadaşlar ortaya gideyim. Arkadaşlar bu arada bu skinin her renginden var bende. Ee, gri, mavi, turuncu, kırmızı gibi renkleri var. Ama arkadaşlar açıklama kısmında vermeyeceğim. Evet arkadaşlar az önce maalesef öldük. Her oyunu kazanacağız diye bir şey yok. E dediğim gibi arkadaşlar bu skinin bende her renginden var. Eğer siz arkadaşlar bu skin'i almak istiyorsanız Discord sunucuma gelmeniz lazım. Açıklama kısmında da linki mevcut. Gelebilirsiniz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.